Asayiş suçlarıyla mücadele kapsamında bir aylık dönemde yüz on aranması olan şahıs yakalanmış, adli birimlere veya cezaevlerine teslim edilmiştir. Asayişe müessir suçlara karıştığı tespit edilen toplamda otuz altı şahıs tutuklanarak cezaevine teslim edilmiştir. Göçmen kaçakçılığı suçlarıyla mücadele kapsamında kırk iki düzensiz göçmen yakalanarak geri gönderme merkezine teslim edilmiş. dokuz göçmen kaçakçısı yakalanmış. Bu şahısların ikisi tutuklanmış ve yedisi adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. Terörle mücadele bizim en önemli öncelik konularımızdandır. yirmi sekiz küçük, bir orta çaplı olmak üzere yirmi dokuz operasyon icra edilerek bölücü terör örgütü mensuplarına muhtemel ait muhtemel sığınak veya mağara gibi yerlerin hepsi taranmış, incelenmiş, herhangi bir ize rastlanılmamıştır. Çok eski tarihlerde kullanıldığı anlaşılan bir mağara tespit edilmiş, bir E Y P düzeneği bulunmuş ve on kilogram gübre ve amonyum yani amonyum nitrat yaşam malzemesi ele geçirilmiş ve hepsi imha edilmiştir. Narkotik suçlarıyla mücadele kapsamında uyuşturucu madde ticareti yapan şahıslara yönelik gerçekleştirilen operasyonlarda adli makamlara intikal ettirilen on üç şüpheli şahıstan on ikisi tutuklanarak cezaevine teslim edilmiştir. Yapılan uygulamalar neticesinde yüz kırk sekiz bin üç yüz kırk dokuz vatandaşımız sorgulanmış, otuz üç bin iki yüz doksan dört aracımız sorgulanmış, bulunan kayıp şahıs ve bu sorgulamalar neticesinde yirmi dört tane aranan veya kayıp şahıs bulunmuş.